Feyzül Furkan, Kur'an-ı Kerim ve Açıklamalı Meali. Sad Suresi.
Mekke döneminde nazil olmuştur. seksen sekiz ayettir. Başında geçen Sad harfinden hareketle bu ad almıştır. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Birinci ayet. Sad. O şanlı şerefli ve öğüt dolu Kur'an'a andolsun ki. İkinci ayet. Doğrusu o inkar edenler bir büyüklenme ve ayrılık, düşmanlık içindedirler. Üçüncü ayet. Biz kendilerinden önce nice nesilleri helak ettik de nasıl feryat ettiler? Halbuki artık kaçıp kurtulma zamanı değildi. Dördüncü ayet. Onlar kendilerine içlerinden bir uyarıcı peygamber geldiğine şaşıp kaldılar. O kafirler dediler ki, bu yalancı bir sihirbazdır. Beşinci ayet. O ilahları bir tek ilah mı yapmış? Doğrusu bu cidden şaşılacak bir şeydir. Altıncı ayet. Onlardan ileri gelenler toplantıda, haydi birleşip yürüyün ve ilahlarınız için bağlılıkta direnin. Çünkü sizden istenen ve yapılacak şey budur diyerek kalkıp gitmişlerdi.
Her devrin inkarcı, müşrik ve münafıkları peygamberlerin getirdikleri tevhid inancına, yani tek ilah olan Allah'a ve onun emirlerine bağlanmaya karşı gelerek bu hususta zaman zaman tepkilerini böyle göstermişlerdir.
Yedinci ayet. Biz bu tevhid inancını son dinde işitmedik. Bu bir uydurmadan başka bir şey değildir. Sekizinci ayet. O Kur'an artık kimse kalmadı da aramızdan ona mı indirildi? Dediler. Hayır. Onlar benim vahyimden şüphededirler. Doğrusu onlar benim azabımı henüz tatmadılar.
Ayetteki zikir vahiy manasındadır.
Dokuzuncu ayet. Yoksa yanlarında mutlak galip, dilediğine çokça lütufta bulunan Rabbinin rahmet hazineleri mi var? Onuncu ayet. Yoksa göklerin, yerin ve ikisi arasındaki şeylerin hükümranlığı, mülk ve idaresi onların mı? Böyleyse sebeplere yapışarak kendi imkanlarıyla göklere yükselsinler. On birinci ayet. Onlar, müşrikler, bir takım döküntü bölüklerden ibaret, burada bozguna uğratılacak basit bir ordudur. On ikinci ayet. Onlardan önce Nuh kavmi, Ad kavmi, ordu ve saltanat sahibi Firavun da peygamberleri yalanlamıştı.
on üçüncü ayet. Semud kavmi, Lut kavmi ve Şuayb'ın kavmi olan Eyke halkı da yalanladı. İşte bunlar, o Allah'a ve emirlerine çağıran peygamberleri yalanlayan gruplardır. on dördüncü ayet. Onlardan her biri peygamberi yalanlamaktan başka bir şey yapmadılar. Azabım da onlara hak oldu. on beşinci ayet. Onlar da vakti geldiğinde bir an bile gecikmeyen bir tek korkunç sese bakar. on altıncı ayet. Onlar alay ederek, ey Rabbimiz! Hesap gününden evvel bize azaptan payımızı çabuk ver, derler. on yedinci ayet. Resulüm, onların dediklerine sabret. Güç kuvvet sahibi kulumuz Davud'u da hatırla. Çünkü o Allah'a çokça yönelendi.
Yahut name ve ahenkle Allah'ı tesbih ederdi.
on sekizinci ayet. Gerçekten biz dağları onun emrine boyun eğdirdik de bu yüzden akşam ve kuşluk vakti onunla tesbih ederlerdi. on dokuzuncu ayet. Her taraftan gelip toplanmış kuşları da ona boyun eğdirdik. Dağlar ve kuşlardan her biri daima ona yönelip tesbihe katılırlardı. yirminci ayet. Onun mülkünü, hükümdarlığını güçlendirdik. Kendisine de hikmet, peygamberlik ve ilimle davalarda hakkı batıldan ayırma, kesin hüküm verme kabiliyeti verdik. yirmi birinci ayet. Resulüm, sana o davacıların haberi geldi mi? Hani Davud ibadetteyken kapıdaki bekçilerden dolayı içeri giremeyen davacılar mabede duvarından tırmanıp girmişlerdi. yirmi ikinci ayet. Davud'un yanına girdikleri zaman o da bunlardan endişelenmişti. Korkma dediler. Biz birimiz diğerine haksızlık etmiş iki davacıyız. Şimdi sen aramızda hak ve adaletle hükmet. Haktan sapıp zulmetme ve bizi yolun düzlüğüne, adalete eriştir. yirmi üçüncü ayet. Biri, şu gördüğün benim din kardeşimdir. Onun doksan dokuz koyunu var. Benimse bir koyunum var. Böyleyken onu bana ver dedi ve konuşmada tartışmada beni alt etti. yirmi dördüncü ayet. Davud dedi ki, andolsun ki bu adam senin koyununu kendi koyunlarına katmak isteyerek sana zulmetmiştir. Zaten mallarını birbirine karıştıran ortaklardan çoğu birbirlerine kesinlikle haksızlık eder. Ancak iman edip iyi iş ve hareketlerde bulunanlar bunun dışındadır. Ama onlar da ne kadar azdır. Davud bununla sırf kendini imtihan edip bela vereceğimizi zannetti de hemen Rabbinden mağfiret, himaye diledi. Rükû ederek secdeye kapandı ve tevbeyle bize yöneldi.
Yahut imtihan ettiğimizi anladı.
İmam-ı Şafii'ye göre buradaki secde şükür secdesidir. Bu secde ayeti yerine Hac suresinin yetmiş yedinci ayetini almıştır. İmam-ı Şafii'ye göre buradaki secde şükür secdesidir. Bu secde ayeti yerine Hac suresinin yetmiş yedinci ayetini almıştır.
yirmi beşinci ayet. Biz de onun bu yanılmasını bağışladık ve onu himaye ettik. Çünkü yanımızda elbette onun bir yakınlığı ve güzelce döneceği bir yeri vardır. yirmi altıncı ayet. Ey Davud! Biz seni yeryüzünde halife kıldık. O halde insanlar arasında adaletle hükmet. Keyfe uyup ilahi emre aykırı hüküm verme. Yoksa keyfi hüküm vermeler seni Allah'ın yolundan saptırır. Doğrusu Allah'ın yolundan sapanlar var ya, onlar için hesap gününü unuttuklarından dolayı şiddetli bir azap vardır.
Ayet-i kerime bütün müminlere yöneliktir ve bundan çıkarılacak sonuçlar çoktur.
yirmi yedinci ayet. Göğü, yeri ve ikisi arasındakileri boşuna yaratmadık. Bunlar rastgele olmuş şeyler değildir. Bu inkar edenlerin zannıdır. Vay o inkar edenlerin ateşteki haline. yirmi sekizinci ayet. Yoksa biz iman edip de salih ameller işleyenlere, yeryüzünde emirlerimize karşı bozgunculuk edenlere olduğu gibi mi muamele ederiz? Yahut Allah'ın emrine uygun yaşayan, aykırı davranmaktan sakınanları yoldan çıkanlar gibi mi tutarız? yirmi dokuzuncu ayet. Kur'an mübarek bir kitaptır ki, onu sana ayetlerini iyiden iyiye düşünsünler ve aklı olanlar öğüt ve ibret alsınlar diye indirdik. otuzuncu ayet. Biz Davud'a oğlu Süleyman'ı bahşettik. Süleyman ne güzel kuldu. Çünkü o daima tesbih ve ibadetle Allah'a yönelirdi. otuz birinci ayet. Hani ikindi üzeri ona üç ayağının üstünde durup bir ayağını tırnağının üzerine diken çalımlı safkan koşu atları gösterilmişti de. otuz ikinci ayet. Süleyman, doğrusu ben bu mal yani at sevgisine sırf Rabbimi anmak için yöneldim demişti. Bu atlar koşarak uzaklaşıp perde arkasında gizlenmiş gibi gözden kayboluncaya kadar bu sözü tekrarladı.
Ayet-i kerimedeki hayır kelimesi burada olduğu gibi mal anlamına da gelmektedir.
otuz üçüncü ayet. Onları tekrar bana getirin dedi. Artık onların bacaklarını ve boyunlarını sıvazlamaya başladı. otuz dördüncü ayet. Andolsun ki biz Süleyman'ı imtihan ettik de şiddetli hastalığı sırasında onu tahtının üstüne bir ceset gibi bıraktık. Bir müddet sonra o yine bize bağlılığı sayesinde eski sağlığına döndü.
otuz beşinci ayet. Dedi ki, ey Rabbim! Beni bağışla ve bana benden sonra hiç kimseye yaraşmayan bir mülk ve saltanat ver. Çünkü sen çok lütufta bulunansın. otuz altıncı ayet. Biz rüzgarı onun emrine verdik. Onun emriyle dilediği yere tatlı tatlı, kolaylıkla akar giderdi. otuz yedi ve otuz sekizinci ayet. Her türlü bina ustası ve dalgıç olan şeytanları, cinleri ve onlardan insanlara zarar vermemek için demir halkalara bağlanmış diğerlerini de emri altına verdik. otuz dokuzuncu ayet. Ey Süleyman! Bu bizim bağışımızdır. İster dilediğine bol nimet ver, ister tut, verme, hesabı, sorgusu yoktur, dedik. kırkıncı ayet. Şüphesiz ona yanımızda elbette bir yakınlık ve dönüp geleceği güzel bir yer vardır. kırk birinci ayet. Kulumuz Eyyub'u da hatırla. Hani Rabbine doğrusu şeytan bana bir dert ve azap olacak vesvese dokundurdu diye seslenmişti.
Şeytan yolunda olanlar onun vesvesesiyle eğer Allah Eyyub'u sevseydi ona bu derdi vermezdi diyorlardı.
kırk ikinci ayet. Ayağını yere vur. İşte hem yıkanılacak hem de içilecek soğuk bir su dedik. kırk üçüncü ayet. Ve ona ailesi, halkını onlarla beraber bir mislini daha tarafımızdan bir rahmet ve akıl sahiplerine bir ibret, bir hatırlatma olmak üzere bağışladık.
Hazreti Eyyub'un dağılmış ailesi tekrar toplandı ve bir misli daha çoğaldı. Bir hatasından dolayı karısına kızan Eyüp aleyhisselam iyi olunca ona yüz değnek vuracağına yemin etmişti de ona yemininin yerine gelmesi için
kırk dördüncü ayet. Eline bir o kadar demet sap al, bir nevi göstermelik olarak onunla vur da yemininde durmamazlık etme demiştik. Gerçekten biz onu sabırlı bulduk. O Eyüp ne güzel kuldu. Hakikaten o daima Allah'a yönelirdi. kırk beşinci ayet. Kuvvet ve basiret sahipleri olan kullarımız İbrahim, İshak ve Yakub'u da hatırla. kırk altıncı ayet. Doğrusu biz onları halis olarak ahiret yurdunu düşünen, ihlaslı, gönülden bağlı kimseler yaptık. kırk yedinci ayet. Çünkü onlar katımızda seçilmiş, hayırlı kimselerdir. kırk sekizinci ayet. İsmail'i, Elyas'ı ve Zülkifl'i de hatırla. Hepsi de hayırlı insanlardandır. kırk dokuz ve ellinci ayet. İşte bu anlatılanlar bir hatırlatma ve öğüttür. Günahlardan sakınanlar için dönüp varılacak güzel bir yer vardır ki, o da kapıları kendilerine açılmış Adn cennetleridir.
elli birinci ayet. Onlar orada tahtlara yaslanarak birçok meyve ve içecek isterler. elli ikinci ayet. Yanlarında bakışlarını yalnız erkeklerine çevirmiş aynı yaşıt dilberler vardır. elli üçüncü ayet. İşte budur hesap günü için size vaat edilenler. elli dördüncü ayet. Şüphesiz bu, cennetliklere bizim ihsan ettiğimiz rızkımızdır ki, onun bitip tükenmesi mümkün değildir. elli beş ve elli altıncı ayet. Bu böyledir. Sapık ve azgınlara da elbet dönüp varacakları kötü bir yer vardır. Cehennem. Onlar buraya gireceklerdir. O ne kötü bir yataktır. elli yedinci ayet. Artık tatsınlar onu. Bu kaynar su ve irindir. elli sekizinci ayet. Onlara benzer başkaları da vardır. elli dokuzuncu ayet. Cehennemlik liderlere, işte dünyada size uyup da peşinizden gelen ve şimdi sizinle beraber cehenneme girecek olan bir güruh denilecek. Onlar da şimdi onlara merhaba yok, çünkü onlar ateşe gireceklerdir diyecekler. altmışıncı ayet. Kendilerine uyanlar da, hayır, asıl size merhaba yok. Bize batılı, İslam dışı yolu hak diye gösterdiniz, böylece bunu bizim önümüze siz getirdiniz. Burası ne kötü durulacak yerdir, diyecekler. altmış birinci ayet. Yine onlar, ey Rabbimiz! Bunu, bu ateşi bizim önümüze kim getirdiyse, kim sebep olduysa ona ateşte azabı kat kat artır, diyecekler. altmış ikinci ayet. Cehennemliklerin hepsi müminleri kastederek, bize ne oluyor ki kendilerini dünyada aşağı ve kötülerden saydığımız adamları neden burada görmüyoruz, derler. altmış üçüncü ayet. Biz onları hoş görüp eğlence edinirdik. Yoksa gözlerimiz onlardan kaydı da onun için mi göremiyoruz? altmış dördüncü ayet. İşte bu, yani ateş ehlinin birbiriyle böyle tartışması bir gerçektir. altmış beşinci ayet. Resulüm de ki, ben ancak Allah adına bir uyarıcıyım. Tek ve kahredici olan Allah'tan başka ilah yoktur. altmış altıncı ayet. O, göklerin, yerin ve ikisi arasındakilerin Rabbidir. Mutlak galiptir, çok bağışlayıcıdır. altmış yedi ve altmış sekizinci ayet. De ki, bu verdiğim haber pek büyük bir haberdir. Siz ise ondan yüz çeviriyorsunuz. altmış dokuzuncu ayet. Onlar, melekler, kendi aralarında Adem'in hakkında tartışırlarken, benim meleği âlâ, o yüksek melekler topluluğuyla ilgili hiçbir bilgim yoktu.
yetmişinci ayet. Ancak apaçık bir uyarıcı olmam için bu bilgi bana vahyediliyor. yetmiş birinci ayet. Rabbin o zaman meleklere buyurmuştu ki, ben çamurdan bir insan yaratacağım. yetmiş ikinci ayet. Onun biçimini düzeltip, içerisine de ruhumdan üflediğim zaman, hemen benim için ona secdeye kapanın. yetmiş üçüncü ayet. Bunun üzerine meleklerin hepsi toptan secde ettiler. yetmiş dördüncü ayet. Yalnız iblis itaat edip de secde etmedi. Büyüklük tasladı ve kafirlerden oldu. yetmiş beşinci ayet. Rabbin buyurdu. Ey iblis! İki elimle, yani kudretimle yarattığıma secde etmekten seni alıkoyan nedir? Büyüklük mü tasladın? Yoksa yücelerden mi oldun? yetmiş altıncı ayet. İblis dedi ki, ben ondan hayırlıyım. Beni ateşten, onu çamurdan yarattın. yetmiş yedinci ayet. Allah buyurdu. Hemen defol, çık oradan, cennetten. Sen artık taşlanmış, rahmetimden kovulmuş birisin. yetmiş sekizinci ayet. Şüphesiz ta ceza gününe kadar benim lanetim senin üzerinedir. yetmiş dokuzuncu ayet. İblis, ey Rabbim, o halde hiç olmazsa insanların tekrar diriltilecekleri güne kadar bana mühlet ver, dedi. seksen ve seksen birinci ayet. Allah buyurdu. Haydi sen o bilinen gün kıyamete kadar mühlet verilenlerdensin. seksen iki ve seksen üçüncü ayet. İblis dedi. Senin yüceliğine andolsun ki, ihlaslı, sana gönülden bağlı ve itaatli kulların hariç, o insanların hepsini mutlaka azdıracağım.
Görülüyor ki şeytan, Allah'ın emri, hükmü karşısında boyun eğmeyip itaat etmeyecek insanlar peydahlayacaktır. Onlardan kimi kafir, kimi müşrik, kimi münafık ve günahkar olacak, pis ve haram şeyleri cazip görecekler, aynı zamanda Allah'ın emirlerine bağlı ve itaatli müminlere de düşman olacaklardır. Böylece şeytana tapmış olacaklardır. Ama ihlaslı müminler şeytana ve hevalarına aldırmayıp ibadet ve emirlerine itaatle Allah'a kulluk etmeye devam edeceklerdir.
seksen dördüncü ayet. Allah buyurdu ki, işte bu son ifade doğru. Yine de doğruyu ancak ben söylerim.
Veya doğru olan senin değil benim andımdır.
seksen beşinci ayet. Andolsun ki cehennemi senin cinsinle ve onlardan sana uyanların hepsiyle dolduracağım. seksen altıncı ayet. Resulüm de ki, bunları tebliğe karşı ben sizden bir ücret istemiyorum ve ben kendiliğimden uydurma bir şey teklif edenlerden de değilim.
seksen yedi ve seksen sekizinci ayet. O Kur'an, bütün alemlerin huzuru ve düzeni için ancak bir öğüt ve uyarıdır. Bir zaman sonra onun verdiği haberin doğruluğunu mutlaka öğrenip bileceksiniz.
Feyzül Furkan, Kur'an-ı Kerim ve Açıklamalı Meali. Sad Suresini dinlediniz. Meali okuyan Erol Eren. Dipnotlar Fatih Özkul.